Adem ile Havva'nın cennetten dünyaya gönderilişi sadece bir sürgün değil, aynı zamanda bir geri dönüş hikayesinin başlangıcıdır. Bu yüzden her iyiliğin içinde, her güzelliğin kokusunda cenneti hatırlarız. Bir annenin merhametinde, bir dostun tebessümünde, bir yağmur damlasının toprağa değdiği anda bile cennetten bir iz vardır. Cennet kelimelerle anlatılamayacak kadar güzeldir. Orada acı yoktur, keder yoktur, ayrılık yoktur. Kur'an'da sıkça bahsedilir ondan, altlarından ırmaklar akan bahçeler. Bu ifade sadece bir doğa tasviri değildir. Bu, sonsuz huzurun sembolüdür. Cennet, Allah'ın kullarına verdiği en büyük mükafattır. Merhametinin en güzel tecellisidir. Cennetin kapıları vardır. Sekiz tane, her biri bir güzelliğin, bir iyiliğin, bir imtihanın sembolüdür. Namaz kapısı Rabbine secde edenlere açılır. Oruç kapısı, Reyyan kapısı, sabredenlere açıktır. Sadaka kapısı, malını paylaşanlara, cihat kapısı, Allah yolunda mücadele edenlere, tevbe kapısı, günahından dönüp yeniden başlayanlara, aile kapısı, emanete sahip çıkanlara, sabır kapısı, başına geleni metanetle karşılayanlara, zikir kapısı ise Allah'ı dilinden düşürmeyenlere, İnsanın dünyadaki bir mücadelesinin karşılığıdır. Cenneti düşünen insan aslında kendini hatırlar. Çünkü ruhumuzun ilk evi orasıdır. Cennet, insanın ait olduğu yerin hatırlanışıdır. Bu dünyada her şey fanidir ama orası sonsuzdur. Orada yaşlanmak yok, hastalık yok, pişmanlık yoktur. Her şey en güzel haliyle vardır. Bir meyvenin tadı, bir rüzgarın serinliği, bir bakışın sıcaklığı bile dünyadakinden çok daha derindir. Cennet, Allah'ın ben razıyım dediği bir yerdir. Asıl mükafat, nimetlerin güzelliği değil, Allah'ın rızasını kazanmaktır. Çünkü rıza kazanıldığında artık hiçbir eksiklik kalmaz. Orada ne isterlerse onlara verilir denmiştir. Ama en büyük hediye, Rabbini görebilmek, onun huzurunda olabilmektir. Dünyada sabredenler için orası bir karşılıktır. Acı çekenler, zulme uğrayanlar, adalet isteyenler için bir müjdedir. Kimsenin kalbini kırmamak için susanlar, iyilik için çabalayanlar, affedenler, hepsi orada ödüllendirilecektir. Her gözyaşının, her yalnızlığın, her sabrın bir anlamı vardır. Çünkü hiçbir iyilik boşa gitmez. Cenneti anlatmak aslında bir yönüyle umudu anlatmaktır. Çünkü insan bazen dünya yüklerinin altında ezilir, haksızlıklara maruz kalır, çaresiz kalır. Ama cennet fikri kalbe şu sözü fısıldar: Sabret, bu dünya geçici, asıl yurdun orası. Bu cümle bir insanı ayakta tutabilir. Çünkü insan kaybettiğinde değil, Umudunu yitirdiğinde tükenir. Cenneti kazanmak zordur ama imkansız değildir. Her nefeste, her davranışta bir yol gizlidir. Bir tebessüm, bir selam, bir dua, bir iyilik, her biri cennete açılan küçük bir kapıdır. Allah kullarına zorluk değil, yol gösterir. Kim zerre kadar iyilik yaparsa karşılığını görür buyurmuştur. Yani cennete giden yol bazen küçük bir iyilikle başlar. Dünya geçicidir ama insan kalıcı olanı arar. Bu yüzden cennet özlemi sadece bir dini inanç değil, varoluşun kendisidir. Çünkü insan güzelliğin sonsuz olmasını ister. Sevdiklerinin hiç gitmemesini, mutluluğun hiç bitmemesini. İşte cennet bu arzunun karşılığıdır. Orada bir anne evladıyla yeniden kavuşacak, bir baba sabrının karşılığını alacak. Orada kimse kimseye zarar vermeyecek. Orada keşke kelimesi olmayacak. Kalpler birbirini kıskanmayacak. Herkes huzur içinde olacak. Çünkü cennette kin, nefret, korku yok. Sadece sevgi, rahmet ve ışık var. Düşünsene, ne yalan var, ne ayrılık, ne ölüm. Her şeyin sonsuza kadar iyi olduğu bir yer. İşte bu yüzden cennet sadece bir mekan değil, bir haldir. Ruhun sonsuz huzura kavuştuğu hal ve belki de asıl mesele şudur. Cennet bir gün gidip bulunacak bir yer değil, bugünden içinde inşa edilmeye başlanan bir yerdir. Bir kalbi kırmadığında, bir iyilik yaptığında, bir haksızlık karşısında susmadığında, işte o an cennetin kapısı kalbinde aralanır. Cennet, Allah'ın merhametinin sonsuzluğudur ve insan o merhametin gölgesinde huzur bulur. O yüzden hayatın ne kadar zor olursa olsun bir gün o kapı açılacaktır. Ve o kapının ardında insanın aradığı her şey ve belki de kendisiyle yeniden buluştuğu o huzur vardır.